Herkese günaydın arkadaşlar. Mutlu hafta sonları diliyorum hepinize. Bugün günlerden cumartesi. Ee, biraz geç kalktım. Ee, dokuzu geçiyordu kalktım. Saat şu anda on bir oldu. Bu arada bulaşık makinesi çalışıyor. Ses için e, kusura bakmayın. Ee, saat on bir oldu ama ben daha henüz kahvaltı yapmadım. Kalkar kalkmaz kendimi işlere verdim. Ee, acıkmamıştım. Hala da canım bir şey istemiyor. Belki kendime yulaf kaynatırım diye düşünüyorum. Bir kere göstermiştim sanırım. Bazen öyle yapıyorum ben canım kahvaltı istemediği zaman. Şurada çayımı yaptım ama henüz çay da içmedim. Ne yaptım onu söyleyeyim. Ee, buzdolabı içerisindeki şu sepetleri çıkarttım. Onları yıkadım. Buzdolabımı sildim güzelce. Tezgahımın üstünü şöyle güzelce bir domestosla her yerini güzelce sildim. Ee, ocağımı falan da sildim. Çayımı koydum. Ee, ne yapacağım? Bir, bir şeyler atıştırayım. Ee, kendime yulaf bir pişireyim. Ee, çay içeyim biraz. Ee, ondan sonra işlere başlayacağım. Balkonu falan yıkamam lazım. Hava da çok güzel bu arada. Güneşli bir hava var. Şöyle göstereyim. Çok güzel güneşli bir hava var. Ama balkon leş gibi, balkonu göstermeyeyim şimdi. Güzelce balkonumu yıkayacağım. Ondan sonra evi süpürüp silmeye başlayacağız. Birazdan işleri yaparken görüşürüz. Temizlik işim hızla devam ediyor. Aslında büyük bir kısmını bitirdim. Ee, size lavaboyu yıkarken çektim. Şöyle odanın halısını falan kaldırdım, süpürdüm. Koltukları süpürdüm. Ee, biraz karanlık içerisi, pencere perdesini açmadım. Çok güneş vuruyor çünkü. Ee, koltukları süpürdüm. Ee, örtülerini dün yıkamıştım biliyorsunuz zaten. Onlar kurudu. Onları koydum şimdi. Halısını da süpürüp kaldırmıştım. Onu sereceğim birazdan. Buradaki tek işim toz almak kaldı. Ee, burası tamam. Diğer tarafları da güzelce süpürdüm. Mutfağın halısını da dün yıkamıştım. O da kuruyor. Onu da sereceğim birazdan. Orayı da sildim, süpürdüm.
E, banyoyu da aynı şekilde. E, bunu yıkamıştım daha önceden, yedek paspasım. Onu serdim. Şurada bir kova su hazırlayacağım. Tozları alacağım birazdan. Şöyle göstereyim hızlıca. Bütün evi güzelce süpürüp sildim. Şurada da halılarım var. Onlar kuruyor. Makinede yıkadıklarım. Şu kurudu zaten, onu birazdan sereceğim. Bu şekilde her şey yıkanmış oldu. Şimdi her yerin güzel tozunu almak istiyorum. Başka da bir işim kalmıyor. Öyle yemek işim var. Yemek için de buzluktan tavuk çıkarttım. Onu yaparız beraber. Böyle toz, toz alma işini de bitiriyorum. Ondan sonra yemek işine başlayacağız. Şöyle suyumu dolduruyorum. Şundan koyuyorum bir kapak kadar. Güzel kokuyor. Bundan bir kapak koyuyorum. Sonra tozlarımı alıyorum bu şekilde. Çok köpürmüyor zaten. Güzel temizliyor. İz falan da bırakmıyor. Böyle bu aralar buna sardım. Bir ara farmasinin e, genel temizleyicisini çok seviyordum toz alırken. E, ondan bitti. Ondan alacağım e, bir ara. O da çok güzel kokuyor. Beyaz sabun kokusu, kokulusunu özellikle çok seviyorum. Ama bu da güzel kokuyor. Şimdi tozları almaya başlayalım. Evet, toz alma işini de bitirdim. Ee, buranın halısını da serdim. Sadece koltuk örtüsü kaldı sermediğim. Onu da artık Gökhan gelince serer. Çünkü belim ağrıdı. Ee, bu odanın sadece e, camı kaldı silmediğim. Onu da e, şu anda halim yok. Artık başka bir zamanda silerim onu diye düşünüyorum. Çok kirli değil ama en son yağmur falan yağdı. O yüzden biraz lekeli. Onu artık bir ara silerim. E, Ne kaldı? Artık bir şey kalmadı. Evin işi bitirdim. Bir tek e, serilecek şeyler var. Halılar var. Onların kurumasını bekliyorum. Aslında onları balkona da serebilirdim ama e, neyse artık. Şimdi hızlıca mutfağa gidiyorum. E, bu arada balkonu da yıkadım. E, ama şeyini falan silmedim. O cam kısmı var ya, orayı silmedim. O yüzden halıları oraya sürünmesin diye seremedim. E, içerideki tele serdim mecburen. Neyse, ben şimdi hızlıca mutfağa gidiyorum. Yemek yapacağız. Yemeği de fırına attık mı işimiz bitmiştir. Evet, yemek işine hızlıca başladım. Hemen bunları bitirip e, oturup dinlenmek istiyorum. Gerçekten belim inanılmaz ağrıdı. E, böyle bir kahve suyu da koydum kendime. Nescafe yapacağım. Biraz dinleneceğim. Şurada üç tane patates çıkardım. Bir tane de soğan. Şöyle bir de piliç e, ızgara kanat olan kısımdan aldım. Şöyle küçük butlardan ve kanat kısmından var. Bunlarla klasik e, fırında patates tavuk yemeği yapacağım. Hemen hızlıca bunları soyuyorum.
Sözde bugün dinlenecektim, işleri hızlıca bitirip. Ama işler uzadıkça uzadı. Yani hani sadece bir dedim ki şey yapayım. Üstten bir süpüreyim falan diye düşündüm. Sabah kalktığımda gerçekten kendimi çok yorgun hissediyordum. Ee, hani dedim ki acaba temizlik yapmasam mı falan dedim. Sonra dedim ki neyse dedim, üstten bir süpüreyim dedim. Sonra buzdolabıyla başladım. Biliyorsunuz buzdolabını sabah temizledim içerisini. Ee, içindekileri falan yıkadım, sildim falan. Ee, sonra onları yaptıktan sonra ufak böyle bir şeyler atıştırdım. Sonra hızlıca temizliğe giriştim. Video çekmek falan bile aklıma gelmedi. Sonradan şöyle lavaboyu yıkarken ve toz alırken sizlere çektim. Böyle hızlı hızlı yapmaya başladım. Tabii hızlı hızlı yapınca daha çok yoruluyor insan. Bir baktım her yeri ayağa kaldırmışım, <laughs> süpürmüşüm, silmişim, toz almışım falan, lavaboyu yıkadım işte, balkonu yıkadım derken bayağı bir yoruldum, ne yalan söyleyeyim. Aklımda sonradan şey oldu böyle, camları falan da mı silsem diye düşündüm. Dedim ki Yıldız delirme yani. Zaten yorgunsun. Dün biliyorsunuz bayağı bir yorgundum yani. Bugün de kendimi güzelce yordum yani. Tebrik ediyorum kendimi. Ama ne yapalım, yapmayınca da olmuyor işte. Hafta içi evde olsak, hani çalışmıyor olsak her gün bir iş yaparsın. Bir gün işte ne bileyim. Aslında beni de görmüyorsunuz. Böyle konuşuyorum ama birazcık kamerayı yukarı kaldıracağım. Beni de görün. Tipim pek görülecek gibi değil ama <laughs> en azından böyle sadece ses olmasın konuşurken. Ne diyordum? Yani hafta içi aslında evde olsak hani bir gün e, cam silersin, bir gün mutfak dolabını silersin, ne bileyim bir gün işte banyoyu halledersin falan. Yorulmazsın o kadar. Yani bilmiyorum, ben evde olsam öyle yaparım herhalde diye düşünüyorum. Ama bu şekilde tüm işi işte hafta sonuna sığdırmaya çalışınca çok yorucu oluyor. Gözüm yandı. Hepsini aynı anda yapmaya çalışıyorsun çünkü. Neyse artık. <laughs> Babamla konuştuk az önce. Babam da çok komik ya. Ay gözüm niye yandı? Bu kadar acı mı bu soğan ya? Şöyle küçüleyim. Babamı aradım. Babam beni aradı daha doğrusu. Ne yapıyorsun falan diye sordu. Temizlik yapıyorum dedi. Dedi ki ne zaman seni arasam <laughs> temizlik yapıyorum diyorsun dedi. Ondan sonra hiç canının kıymeti yok dedi. Yaşlanınca anlarsın dedi. Keşke zamanında biraz dinlenseydim de vücudumu yormasaydım dedi. <laughs> Dedim vallahi haklısın baba, yani ne yapayım. Yapsan olmuyor, yapmasan olmuyor. Yani yapmasam kim yapacak? Bak Gökhan yok yani, şu an saat üç buçuk oldu. Normalde öğlene kadar çalışıyor ama gelemiyor adam şimdi. Onu beklersem iş yapmak için hani yardım etmesi açısından yani kaça kadar beklemiş olacağım.
O yüzden yapmak zorundayız. Patatesleri doğradım şöyle. Biraz büyük büyük doğradım. Şu şekilde fırında hemen şey olmasın diye. Şimdi bunu güzelce yıkadım. Bu burada dursun. Şimdi tavuklarımı yıkayacağım. İkisini ayrı ayrı baharatlandıracağım. Sonra fırın tepsisine koyacağım. Klasik zaten. Hepimizin bildiği. Böyle tatlı falan da yapasım vardı da sonra vazgeçtim gerçekten. Yapması sıkıntı değil de çıkan bulaşıkları yıkaması sıkıntı. Makineyi de doluydu. Makineyi de yeni boşalttım. Daha nevresimleri falan değiştirmedim mesela. Onlar da var. Onların değiştirip yıkanması lazım. Artık onu yarına kaldı. Bugün yapamayacağım. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzelce soslayayım. Baharatlandırayım. Ondan sonra fırın tepsisine alayım. Ondan sonra fırına atayım. Fırında açmam lazım. Açmadım daha ısınsın diye önden. Allah Allah. Bunlar da kıl olmazdı genelde ama şöyle büyük tüyler var üstünde. Neyse ben bunları biraz temizleyeyim bari. O kadar temiz değillermiş. Ufak kıllar gördüm üstünde. Onları alayım. Ondan sonra görüşürüz. Yemeğimi hazırladım. Ee, bu şekilde tepsiye aldım. Biraz fazla baharat koydum. Biz baharatlı seviyoruz. Biraz daha renkli seviyoruz yani. Ee, bu şekilde baharatladım dediğim gibi. Biraz da su koydum tepsinin dibine. Normalde yağlı kağıt olduğunda hem altına hem üstüne yağlı kağıt koyuyorum. Su koymama gerek kalmıyor. Ama böyle direkt tepsiye koyduğumda birazcık su gezdiriyorum dibine. E, bu şekilde şimdi bunu fırına göndereceğim. Bu pişerken ben de kendime bir kahve ısmarlayayım. Beraber bir kahve keyfi yapalım. Yemeğimi fırına attım. Şöyle suyum da kaynamış. Şöyle kahvemi içeyim. Birazcık artık dinlenme zamanı benim için. Şöyle mutfakta oturacağım biraz. Bilgisayarı da açmıştım. Birazcık dizi izleyeceğim. Bunu izliyorum bu aralar. Çok da seviyorum bu diziyi. Yarım bırakmıştım bir ara. Şimdi devam ediyorum. Üçüncü sezona kadar geldim. Şimdi bunu izleyeceğim. Kahvemi içeceğim. Biraz dinleneceğim yemek pişene kadar. Sonra tekrardan görüşürüz. Saat on buçuk yaptım. Karşınıza ancak gelebildim arkadaşlar. Ee, en son ne çektim diye bir baktım. Ee, en son yemek yaparken çekmişim. Sonrası yok. Ee, çünkü sonrasında çay falan içtim. Mutfağı toparladık işte. Sonra ben duşa girdim ve ben uyumuşum. Ee, biraz uyudum, evet, bir iki saat uyudum. Gerçekten çok iyi geldi uyumak. Bayağı bir dinlendim. Ee, iki günün yorgunluğu çıkıyor.
Ee, şimdi de böyle kalktım dedim hani videoyu falan bitirmedim, bitireyim, sonrasında videoyu yüklemeye bırakacağım. Ee, artık daha uyuyamam herhalde çünkü iki saat falan uyudum. Daha şu an uykum <laughs> gelmez diye düşünüyorum. Biraz e, YouTube'u açtım. YouTube'dan bir şeyler bakıyoruz. Öyle sizlere veda etmek için geldim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Ee, başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.